çözdü şunları. Şunu bassana şunu. Şu silahı al dedim. <laughs> Özgürlüğüne kavuşmak istiyor musun? Buradan kurtulmak istiyor musun? Ya oğlum cevap versene. Buradan kurtulmak istiyor musun? Ya bendeki de sorudur ha. Tabii ki kurtulmak istiyorsun. İşte sana kurtuluş. Yok şerifi. Oğlum vursana sana kalmayacak mısın? Neden? Neden vurmuyorsun? Kaç ay kaldı oğlum sen? Ha? Oğlum cevap ver terhisine kaç ay kaldı? 45 gün. 45 gün. Demek ki bu heriften aylardır emir alıyoruz. Şimdi ne oldu? O da benim karşımda, sen de benim karşımdasın. Ama senin bir şansın var oğlum. Bak bu herifi vur sana özgürlüğünü geri vereyim. Hadi kaldır şu silahı Nasıl? vur şerifi. Ne yapıyorsun lan? Lan sen sus lan karışma karışma! Öldürsene lan beni! Lan saç! Asker! Asker. Vur şerifi sana özgürlüğünü vereceğim. Lan bıraksana çocuğu! Saç! Asker sana söz veriyorum bu herifi vursan sana özgürlüğünü vereceğim. Hadi kaldır şu silahı vur şerifi. Özgürlük diyorum! Vur! Vur şerifi! Kurtaralım. Kutu. <laughs> ver şunu ver. Bunlar da bu bağlılığı nasıl oluşturuyorsun anlamıyorum. Hayır nasıl beceriyorsun? İdeolojik bir altyapı da yok. Ama yine seni vurmuyor ha. Halbuki... ...özgürlüğe çok da yakın. Sen bizi Şu kadar yakın. Kadir! Bırak göstereyim sana özgürlüğü. <laughs> Sinan çızdılar ha! Sina Bırak, Bırak da, da göstereyim lan sana! Bırak da lan göstereyim sana lan özgürlüğü! Bırak! <laughs> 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 mısın? <laughs> <laughs> Korktun Allah yardım et! Ne He? Bak bir kulağım hala duyuyor, bu ağaç beni heyz dinle. <laughs> ve bu duyduklarını gidip oraya bir bir anlat beni duydun değil mi? الله <applause> <laughs> ne <Aynen. Aynen> olur. <laughs> hadi kardeşim. Hadi koçum. Komutanım beni vurmadı. Komutanım beni vursaydı ölmeyecekti komutanım. Beni vursaydı ölmeyecekti komutanım. Hadi koçum. <laughs> ben çıkaralım seni. Hadi <laughs> ...Türk kişiyle röleye saldırmak ha? Gözü dönmüş bu alçakların. Komutanım benim takıldığım nokta şu. Subayı hayatta bırakıp oradaki askerleri şehit etmeleri. Yani? Komutanım önce yemin eden askerlerin otobüsü. Ardından otogar saldırısı ve şimdi de bu. Korkarım bunların devamı gelecek komutanım. Vermek istedikleri mesaj tüyler ürpertecek kadar alacakça. Net olarak şunu söyleyecekler. Sizin devletiniz rütbesi olan subayını koruyor. Ama vatani görevini yapan asker, masum asker korumasız. Ve buradan tek bir sonuç çıkacak. Onları askere göndermemek. Eğer bunları engelleyemezsek... ...bizi bekleyen kara propaganda bu komutanım. Albayım, kılıç timini hemen takviye et. Gerekirse bütün grupları oraya yürü. Ve bu namussuzları çeperlerinden hücrelerine kadar ortaya çıkar. Ve bunu yaparken başka hiçbir işle uğraşma. En önemli sorunumuz bu. Emredersiniz komutan. Bir, yüzbaşı ile hemen çevrim dışı konuşmak istiyorum. İki, Amanos'taki Tugay'dan acil mühimmat desteği alın. Üç, burada da iki timimiz hazır beklesin görevi hazır şekilde. Bütün izinler kaldırılmış. Emredersiniz komutanım. O silah o çocuğa o verdi komutanım. Boş silah verdi. Ayhan. Sakinleş tamam mı koçum? Dinlenmeye çalış biraz. Bak şimdi seni karargaha götürecekler. Helikopter gelince. Orada ne biliyorsan anlatacaksın. Tamam mı? Başımda komutanım. Sen bu herifi hiç daha önce gördün mü? Hatırlayabiliyor musun? Terör ilanlarında... ...arananlar listesinde... ...sağda herhangi bir yerde. İki defa gördüm komutanım. Ve 40 kişilik bir grup değil mi? Evet. komutanım. Ben böyle olsun istemedim komutanım. Eğer Okan beni vursaydı şimdi yaşayacaktı. Keşke ben <laughs> ölseydim komutanım. Komutanım o katletti kardeşimi komutanım. Elimden hiçbir şey gelmedi komutanım. Hiçbir şey yok beni komutanım elimden. Ayhan. Senin kim olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz kardeşim. Ve inan bana o kansızın da kim olduğunu çok yakında öğreneceğiz. Sen içini ferah tut tamam mı? Dinlenmeye çalış. Sağ ol komutan. Hadi aslanım. Kılıç! Bu herifler yürüyorlar. Hem de hiç hız kesmeden yürüyorlar. Biz sağ ayağın üstte helikoptere bindireceğiz. Ama benim durmaya hiç niyetim yok. Bu herifler Suriye'ye girerse biz de gireceğiz. Yön değiştirirlerse biz de değiştireceğiz. Bu herifler cehennemin dibine de gitse onları kovalayacağız. Ta ki Mehmetçiğe kurşun sıkan o el kökünden kopana kadar kovalayacağız. Anlaşıldı mı? evet. dövükerim. Acı bak yok. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.